Tırlarla yol kapattılar.
Gebze kapandı.
Gelin arkadaşlar.
Gelin arkadaşlar şuraya beraber olun, kitle olun arkadaş. Gitme işte. Herkes burada. Gitmesin işte, biz onu diyor, gitme ya.
Yukarı makamdaki bürokrasilere sözümüzü iletmemize rağmen kimse maalesef sözümüze ses olmadı. Her şeye rağmen getirmiş oldukları devlet, devletin bize yasalarının hepsine zorluklar içerisinde mücadele, mücadele etmiş olsak bile biz yine de sesimizi çıkartmadık. Takograf dedi getirdi, onu getirdi, bunu getirdi dedik eyvallah. Ama en son gelen akaryakıt zamları biliyoruz ki dünya genelinde bu zam var. Ama Türkiye'nin kaldırabileceği bir kapasite değil bu. Çünkü niye? Taşımış olduğumuz nakliye sektörü halen beş yıl önceki nakliye sektörü kiralar olarak, ama akaryakıt ve giderlere baktığın zaman bunun on katı, yirmi katı, otuz katı oldu. Soruyorum. Bir adamın evi bir buçuk lirayken bugün evine gelen elektrik, su, doğalgaz parası iki bin lira. Adam kirasını mı ödesin, adam faturasını mı ödesin? Arabasını çalıştıran sektör. Her şeye göz yumdu ama en son gelen akaryakıt zamlarından sonra artık buraya geldi ve son bir buçuk ay içerisinde altı T L'ye yakın zam geldi ve bugün tekrar geliyor doksan kuruş ve bu hafta yine gelecek bir altmış yetmiş kuruş ve bunun ucu da açık yani. Nereye kadar gideceği de belli değil. Sektör bitme aşamasına geldi. Araçlar yakalanmanda, bağlanmaktan, cezai işlem uygulanmaktan dolayı hepsi hacizlik oldu, icralık oldu. Ve yedi eminler şu anda doldu taştı. Neden sesimize birileri ses olmuyor da? Pandemi döneminde, yangında, selde, felakette biliyorsunuz Akdeniz bölgesi komple ormanlarımız yandı ama hiçbir sektör durmadı. Virüs çıktı başımıza denilen pandemi hiçbir kamyoncu, tırcı kontağını kapatmadı. Doğru mu? Elazığ'da, Van'da olsun orada burada depremler oldu. Hiçbir sektör kontağını kapatmadı. Biz hep devletimizin, hükümetimizin yanında olduysak eğer şayet şu günde de devletimizin bizim yanımızda olması lazım. Doğru mu? Bir şeye el atması lazım. Yani el atmıyorsa mutlaka bir yerde eksiklik var diye düşünüyorum. O yüzden bizim sesimize siz basın medya grubu olarak biz sizin aracılığınızla sesimize ses olup da yukarıdaki makamlara iletirseniz bizim sesimizi memnuniyetle karşılarız. sıfır yedi sıfır iki iki bin yirmi iki ve on bir sıfır iki iki bin yirmi iki tarihleri arasında beş günlük kontak kapamamız var. Sonuç alındığı takdirde, muhataba alındığı takdirde kontak kapama eylemimizi durduracağız. Ama alınmadığı takdirde bu beş günlük süreç on günde olabilir. on beş günde olabilir. Çünkü halen daha on beş gündür, kırk gündür, bir aydır kontağını kapatıp çalışamayanlar vardı. Ve bu şekilde devam ettiği sürece Tekeri döndüren, doğru mu? Arabayı hareket ettiren akaryakıttır. Ben depoma mazotu koyamadıktan sonra devam etmenin de anlamı yok. Ve devam edemediğim sürece de borçlarım, sıkıntılarım birikmiş olacak. Alacaklı kapıma dayanacak ve arabamı elimden alacak. Ya bunlara birinin dur demesi gerekiyor diye düşünüyorum. O yüzden biz çalışmama kararı aldık bir beş günlük.